Herkese merhaba PES severler. E FOOTBALL yirmi dördün klasman maçları serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. altıncı klasmandayız. Bugün hedefimiz beşinciye çıkmak ve rakibimiz Galatasaray.
Vay babayın!
Torres, Figo, Neymar, Wilshere, Beckenbauer, Costacurta falan. Çok değişik bir kadroyla oynuyor. Ve mücadeleye Osimhen'in vuruşuyla başlıyoruz. Haydi çocuklar haydi. Alalım bu maçı. Keyfimize bakalım. Beckenbauer. Beckenbauer gönderemedi. Çok tehlikeli yakalandık. Jude Bellingham aldı. Bellingham plaseyi vurdu Neuer. Theo Hernandez solda. Pası bıraktı Wilshere'e. Jack Wilshere, Neymar. Theo Hernandez. Theo Hernandez bıraktı Neymar'a. Neymar. Solda Neymar. Yaptı orta içeriye doğru. Bellingham orada olmadı. Patrick Vieira şimdi kontra atak şansı. Maradona nefis döndü. Şimdi bıraktı Bellingham'ın önüne. Etkili bıraktı Jude Bellingham gidiyor. Bellingham savunmayı dengesiz yakaladık. Bellingham gidiyor. Bellingham gidiyor. Bellingham kaleci. Şimdi Wilshere kontra atak şansı. Hayır, Hakimi ileride kaldı Neymar. Neymar şimdi Beckenbauer hareketlendi. Fernando Torres'in önüne doğru. Torres vuruyor, Neuer. Adamsın Neuer. Theo Hernandez. Yap, dışarıya doğru bıraktı şimdi Danilo orada. Danilo. Danilo yaptı orta içeriye doğru. Son anda müdahale Mbappe. Şimdi indirmeye çalıştı. Hayır, Mbappe çok tehlikeli yere indirdin Mbappe. Yapma Mbappe ya. Yani ya ne gerek var şurada şu yaptığın hataya Mbappe ya. Osimhen. Maradona. Messi. Oyna şimdi. Osimhen'in önüne oynuyor. Osimhen ve gol! bir bir. bir bir. bir bir. bir bir hocam, moral bozukluğu yok, bir bir. Osimhen attı Osimhen. Golcü iş başında. Osimhen aferin. Aferin ulan. İşte şimdi beraberliği yakalıyoruz. Psikolojik üstünlüğü rakibe bırakmıyoruz. Bırakmıyoruz. Osimhen indirir misin? Vallahi indirdi ama rakibe Bellingham. İki Bellingham karşı karşıya. Wilshere. Beckenbauer. Aferin Beckenbauer. Ama
doksan sekiz arası.
abi aferin dediğim hata yapınca ben çok sinirleniyorum. Yani bak ileride kaldı, görüyor musun stoperin bir de? Hayır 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 Neuer adamsın. Pis oynuyorlar pis. Figo touch bizim mi onların? İçeriye doğru Fernando Torres arka tarafa aşırttı Neymar. Ya yoktan pozisyon çıkıyorlar ya, saçma sapan ya. Dur, boş bıraktık orayı. Wilshere. Maradona girdi araya, kontra atak şansı. Armando Maradona. Maradona. Hocam rakip nasıl kayıyor? Gördünüz mü? Nasıl kayıyor rakip? Vay vay vay. Yalnız sevmiyorum ben böyle oynamaları. Hani böyle oynayacaksak, o tarza dönüyorsak kralını yaparım yani, onu söyleyeyim.
Bak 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 pozlara bak.
Öyle kayma mayma yani, bence güzel centilmence oynayalım. İşi pisliğe dökeceksek kralını da yaparım, onu da söyleyeyim yani. Messi nereye gidiyorsun? Dön dedim artık sana Messi. Üf, Beckenbauer. Adamsın Beckenbauer. Şimdi hakimi kaldırdı Osimhen'e doğru. Danilo girdi araya ama büyük hata. Osimhen. Osimhen plase dışarıya gitti.
Mbappe, Maradona çok güzel ver kaç. Mbappe solda. Kylian Mbappe. Mbappe çekti. Hocam bilerek mi yapıyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Maradona ceza alanında çevirdi içeriye. Ulan Osimhen hareketlen, Mbappe hareketlenin biriniz. Dur. Oo, bu pis kontra. Bu pis kontra Figo. Hayır hayır hayır. Hayır. Ne saçma bir şey. O nasıl bir ara pası? Kaç metreden geçti ya? Abi böyle bir şey yok ya. Ya Neuer, bu şu Neuer'in de öne çıkmaları beni deli ediyor ya. Messi Hakimi'ye bıraktı. Hakimi Hakimi o nasıl pas ya? Elin adamları nereden nereye kaç metre pas atıyor? Hakimi önündeki adamı atamıyor, delireceğim ya. Ya sinirlenip moral bozmak istemiyorum ama var ya şunlar beni delirtiyor şu saçma sapan şeyler. Bak Neuer! Lan lan beni delirtme ha.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Allah Allah. Hadi lan Mbappe yürü. Mbappe yürü. Mbappe yürü. Çevir şimdi içeriye. Dokun Bellingham, penaltı. Penaltı. Messi topun gerisi. Messi mi daha iyi vuruyor? Evet, Messi daha iyi vuruyormuş. Messi daha iyi vuruyor hocam. Messi ve Kobel. Haydi Messi. Yaz bunu Messi. Yaz bunu Messi. iki iki. Messi attı, iki iki oldu. elli beşte Messi sahnede hocam. elli beşte Messi sahnede iki iki. Bu maça yürek dayanmaz iki iki. Şimdi Mbappe aldı. Kylian Mbappe olmadı ama Vieira, seçtim ben seni Vieira. Seçtim seni Vieira. Seçmiştim seni Vieira. Adamsın Neuer. Adamsın Neuer. Hakimi gönder. Şimdi Messi indir onu Messi. Adamsın ulan Messi. Devam. Devam çocuklar, pres yapın. Pres pres pres. Bolca pres. Patrick Vieira aferin. Patrick Vieira aferin. Vieira gidiyor. Vieira şimdi Messi ile oynadı. Messi. Messi. Osimhen. İyi kontrol. İyi pas bu Hakimi faul. Oho hocam çok sert oynuyor ya. Delik gönderdi ileri. Haaland indir. Adamsın Haaland. Neymar aldı. Neymar. Neymar iki kişi arasında çok güzel çıktı. Attı şimdi Haaland'ın önüne. Erling Haaland kaleci. Dokunana Haaland. Ulan Haaland. Aha Neymar al. Ulan Neymar. Ah be. De Bruyne bıraktı Theo Hernandez. Theo Hernandez bıraktı Neymar'a. Neymar, Ödegaard çok güzel dokundu. Şimdi Hakimi bıraktı Rodrigo'nun önüne. Rodrigo attı çalımı hocam. Bu ne faullü oynamaktır böyle. Rodrigo, Ödegaard aldı. Ödegaard ama ya ne olur biraz hızlı vur. Aferin Rodrigo. Şimdi bıraktı. Mbappe aldı. Neymar. Hayır Rodrigo vur. Vur vurun ulan. Vurun ulan. Ya arkadaş rakip nerelerden vuruyor. Neleri gol oluyor. Ben daha takip et Beckenbauer, takip et Beckenbauer. Şimdi Beckenbauer adamsın ulan adam adam. Gönder ileriye gönder. Haaland indir onu Haaland. Adamsın. Neymar al, Neymar yürü. Neymar yürü Neymar. Van Bissaka yetişemezsen yeni girdin oyuna Neymar yetişememesi lazım Van Bissaka'nın. Neymar. Abi Neymar bu adam ya. Van Bissaka doksan dakikadır oynayan adam nasıl Neymar'a yetişebiliyor? Yeni girmedi mi Neymar? Yeni girmedi mi? Şimdi Maradona tamam çok iyi bir şimdi orta içeriye. Haaland vur kaleci. Haaland vur gol!
Gol! Haaland! Haaland! üç oldu üç. Haaland! Ve tekrar başladık. Haydi Haaland. Aha Neymar girdi araya. Dokun Neymar, çok güzel dokundu. Erling Haaland ceza alanında çeviriyor içeriye. Rodrigo! dört oldu dört. Rodrigo! Fişi çektik hocam, bitti. Bitti hocam, bitti. dört oldu dört. Dakika yetmiş sekiz. Dur daha yetmiş sekizmiş. Ben fazla zannediyordum. Fazla zannediyordum dakikaları ben. Hakimi gönderdi. Ters kanatta Neymar var ama Rashford girdi. Dur hocam dur, sakin. Sakin, çok güzel Ödegaard adamsın. Ödegaard gidiyor. Ödegaard gidiyor. Şimdi sağa bıraktı. Ulan rakibin ne pası geçti benimkiler. Hiç geçmedi ama Hakimi girdi araya. Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi dokundu. Çok güzel dokundu. Rodrigo'nun önüne dokundu. Rodrigo ceza alanında. Rodrigo çevir diyor. Maradona vuruyor. Hayır. Tehlikeli Rashford. Beckenbauer adamsın, gönderdi şimdi Neymar indirdi. Kafayla indirdi. Maradona indirdi. Maradona ya. Maradona'nın kafalar zayıf. Maradona'nın kafalar zayıf. Allah. Dur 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 dur. Neymar orta, De Ligt, aferin De Ligt adamsın. Şimdi Bruno Fernandes, Neuer. Orta kullanıldı şimdi Danilo orada. Danilo. Danilo ortalıyor içeriye doğru. Hakimi karşıladı, dönen top. Kevin De Bruyne, Neymar girdi araya ve maç bitiyor. Bitti hocam, bitti. Bu müthiş maç dört iki galibiyetimizle bitiyor. Gayet iyiydi. dört iki kazanıyoruz maçı. Gerçekten müthiş bir maçtı. Müthiş tempolu, heyecanlı. Harikaydı tek kelimeyle. İkinci maçtayız ve yine rakibimiz Galatasaray. Ev sahibi Roberto Carlos mu yazıyordu orada, ben yanlış mı gördüm?
Yok.
Bu ne hocam ya? İnsanda biraz insaf, vicdan tarzı şeyler olur ya. Drogba'nın vuruşuyla rakibimiz başlıyor. Haydi çocuklar haydi. Alalım bu maçı, keyfimize bakalım diyoruz. Patrick Vieira topuk pası. Maradona bıraktı. Mbappe geçmedi ama dönen topu Albert Ferrer aldı. Ama Maradona girdi araya. Maradona bıraktı. Osimhen geçmedi. Van Buyten gönderdi şimdi. Mbappe dokundu. Ama Mbappe rakibin üzerine. Aferin Kim Min-jae adamsın. Kim Min-jae. Oho arkadaşlar işimiz var. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Uuu. Çok kötüydü, çok kötüydü, çok kötüydü, çok kötüydü. Gönderiyor ileriye doğru, dakikalar on beş. Osimhen bomboş. Kafayla indirdi Maradona. Göğsüyle düzeltti. Çok güzel bıraktı Mbappe'nin önüne. Kylian Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Mbappe ceza alanında. Mbappe. Mbappe. Albert Ferrer. Ne Ferrer bu? Ne Ferrer'miş ya. Mbappe'ye var ya adım attırmıyor. Patrick Vieira aferin. Gönderdi şimdi Messi'nin önüne. Messi bu kanatta ne işin var? Ama yap solunun ortayı. Osimhen kafa dışarıya. Ferdi ne yaptı Ferdi? Ferdi ne yaptın? Ferdi ne yaptın? Drogba aferin Kim Min-jae. Patrick Vieira o nasıl müdahale? Neler oluyor? Maldini dikkat. Orta geldi arka direğe. Hayır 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 hayır. Şimdi Zico bıraktı Drogba'ya. Drogba. Beckenbauer kapatın önünü kapatın Beckenbauer. Beckenbauer aferin Neuer adamsın. Adamsın Neuer. Gol oldu sandım bir an.
Gol oldu sandım bir an. Hocam maç öyle heyecanlı ki bir anda top orada, bir anda top burada gibi. Baksana rakip nasıl oynuyor maşallah maşallah maşallah. Costacurta dokun. Paslarımız da geçmiyor. Başladık yine öbür maçtaki gibi. Mbappe koş koş Bellingham koş ona Bellingham. Ah be ah be ah be ah be ah be ah be. Çok heyecanlı maç, çok güzel maç. Drogba indirdi, Costacurta adamsın. Şimdi Mbappe dokun. Maradona oyna araya. Çok güzel Osimhen. Osimhen dön. Bir daha dön. Bir daha orta. Messi vur. Allah kahretmesin. Vieira hadi bir daha. Hadi bir daha. Olmadı. Ferdi indir. Oo, hayır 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 Neuer. Hayır. Maradona. Messi geçmedi. Hocam yani saçma sapan bir gol yedim. Patrick Vieira aferin. Patrick Vieira. Patrick Vieira. Oyna şimdi Osimhen'in önüne oyna. Hadi Osimhen. Hadi Osimhen. Osimhen. <laughs> Oha Osimhen ya. Oha ya. Mbappe oyna. Patrick Vieira. Şimdi oyna. Mbappe. Mbappe. Çek. Çek. Çek Mbappe. Vur Mbappe. Kaleci. Osimhen vur. Hayır. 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 Bellingham. Bellingham. Telafi etmemiz lazım. Yani rakibin yapamadığını yaptık. Helal olsun bize. Messi yaptı ortayı içeriye doğru. Mbappe hareketlendi ama Mbappe vuracak, vuramadı. Ferdi kafayla indirdi, indiremedi. Patrick Vieira dokundu. Dokun Vieira önünde ya. Allah'ım ya delireceğim. Ferdi. Messi. Ya Messi öyle bir yere atıyorsun ki yani o kadar saçmaydı ki o attığın top. Ya işte hayır ya. Hayır ya. Neuer geçsene kalene Neuer. Allah'ım ya. Abi bir de bu Neuer çıktı başıma. Orta sahada geziyor beyefendi ya. Ters kanadı düşündü. Geçmedi. Daha kötü kontratak. Hop. Hayır Ferdi ya. Ferdi. Hayır Ferdi. Bana bunu yaptığını söyleme Ferdi. Bana bunu yaptığını söyleme ama kim mince adamsın. Kim mince adamsın. Messi indirdi. Bellingham alamıyor. Cruyff bıraktı. Adamsını. Bak işte bu karışıyor ya burada. Ben deli oluyorum buna. Deli oluyorum ya. Ya deli oluyorum ya. Kıracağım. Gamepad'i kıracağım. Koş Ferdi. Koş. Aferin Beckenbauer. Gönder şimdi ters kanada. Abi baksana Mbappe'yi terste adam unutmuş, nasıl tutuyor ya. İnanılmaz. Aha Kim Min-jae adamsın, Kim Min-jae dokun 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 Maradona dokun, çok güzel dokundu. Kylian Mbappe'ye dokundu. Mbappe gole gidiyor. Mbappe gole gidiyor. Mbappe. Yok abi yok. Rakip gelir atar, biz de olur mu? Olmaz ya bunlar. Olmuyor yani. Daha ne yapayım ben? Mbappe baksana, Mbappe ayağına top bekliyor beyefendi. Ayağına top bekliyor. Al işte. Yetiş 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 yetiş. Aferin. Öyle bir gider ki öyle böyle değil. Aferin Beckenbauer dokun. Osimhen dokun. Messi dokun. Çok güzel. Maradona bunu atamazsan artık ne diyeyim yani? Ne diyeyim abi Maradona'yla yani daha ne diyeyim ben ya? Daha ne diyeyim abi? Artık daha bu lafın üzerine, bu pozisyonun üzerine benim söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Haydi çocuklar haydi diyorum. Baksana adamlar da Cannavaro'lar oyuna giriyorlar. Oyuna giriyorlar diyorum bakın, yanlış anlaşılma olmasın. Ödegaard aferin. Adamsın Ödegaard, hiçbir şey yok orada. Şimdi gönderdi sağ kanada Rodrigo. Ro Faul var. Faulümü ver ya. Ya faulümü de vermiyor ya. Oo. Aferin Rodri. Şimdi Ödegaard dokun. Attığı pası gördünüz değil mi? Ya yuh artık ya. Vallahi yuh artık ya. Sabır diyorum ya. Vallahi sabır diyorum sadece. Sabır diyorum sadece. Allah'ım ya delireceğim. Costacurta topun gerisinde işaret verildi. Geldi. Vuruyor. Son anda kaleci. Köşe vuruşu Ödegaard değil hocam. Neymar kullansın. Sağ ayaklı falsolu bir orta istiyorum Neymar senden. Haydi Neymar baktı içeriye. Yaptı ortayı Neymar. Abi Maradona'ya gidiyor top düşe düşe delireceğim. Aha Rodri. Rodri dışarıya. Zico ortalıyor içeriye doğru. Patrick Vieira vurdu kafayı. Dışarıya gitti ve maç bitiyor. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maç diyelim artık. Rakip bulundu hocam. Yine Galatasaray'la oynuyoruz. Maşallah bir Galatasaray bereketidir <laughs> gidiyor bugün. Lewandowski, Haaland, Mbappe, De Bruyne, Messi, Salah, Kimmich. Bu nasıl bir kadro hocam? Alkak F C ile oynuyoruz diye mücadele Osimhen'in vuruşuyla başladık. Haydi hocam haydi diyoruz. Maradona aldı. Maradona abi şu pasın bana. Tamam Rodrigo. Rodrigo vuruyor dışarıya. Ne oldu? Oo, Maradona topun gerisinde hocam. Maradona bunu buradan yazar mı? Bence yazar. Maradona nasıl barajdan sekti ya? Daha ne kadar vuraydım. Korner peki. Ee, kameranın şarjı bitti. Yapacak bir şey yok. Kamerasız devam edeceğiz bundan sonrası için. Messi. Messi. Lewandowski. Lewandowski atıyor. Ya. Of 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 of. Hemen gönderiyor ileriye doğru Rodrigo. İndirdi. Ama çok kötü. Aha Maradona. Ulan Maradona. Aha Rodrigo. Lan biriniz koşun. Aha Rodrigo adamsın lan Rodrigo. Yürü Rodrigo yürü. Rodrigo gidiyor Rodrigo. Bomboş Rodrigo'nun önü. Rodrigo şimdi bıraktı. Kylian Mbappe aldı. Mbappe vurdu dışarıya. Kontra atak oynamamız lazım biraz. Çünkü rakip geride eksik kalıyor. İleride çok kalabalıklar. Bu kontra atakları iyi değerlendirmemiz lazım. O yüzden Rodrigo'yu oynattım zaten. Süratinden faydalanmak için. Bakalım planımız tutacak mı? Osimhen geldi arkadan. Çok güzel geldi Osimhen. Osimhen sıyrıldı. Şimdi bıraktı. Mbappe gole gidiyor. Mbappe gole gidiyor. Ama çok kötü plase vuruyorsun ya. Ya Mbappe ya. Rodrigo hadi Rodrigo. Hadi Rodrigo. Maradona çok güzel aldı. Döndü şimdi. Osimhen'e ah geçmedi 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 geçmedi. Rodrigo aldı ama Rodrigo aldı. Çeviriyor. Osimhen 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 Osimhen. bir sıfırdı, bir bir oldu. Osimhen. Gayet iyi hocam, bir bir oldu. Alacağız bu maçı, başka yolu yok. Maradona aferin. Aferin Maradona. Şimdi Osimhen. Osimhen bıraktı Aşraf Hakimi'nin önüne. Hakimi'nin önüne bıraktı. Hakimi gidiyor. Hakimi dokunuyor. Osimhen ama işte orada dudak uçuklatan olmaz ya. Yanlışlıkla bastım. Oliver Kahn, Cancelo çok güzel. Bırak Osimhen. Osimhen ya.
Aha Bellingham çok güzel girdi. Şimdi bıraktı. Mbappe vurdu. Direkt. Direkt zaten olmasa şaşarım. Rodrigo, Oliver Kahn. Şimdi Mbappe geriye indiriyor Hakimi. Rodrigo girdi araya. Rodrigo girdi. Rodrigo. Hocam o hareket. Hop. Hakimi çok güzel Hakimi. Hakimi'den orta. Maradona bıraktı.
Gol indicado minutos de acréscimo.
Mbappe kontrol. Mbappe vurdu. Oliver Kahn. Maradona kullanıyor korneri, dakikalar artık kırk beş. Maradona yaptı ortayı Osimhen'e doğru. Osimhen arkaya aşırttı. Bellingham! Jude Bellingham ilk yarının sonlarında iki bir öne geçiriyor bizi. Osimhen indirdi. Bellingham kafayı vurdu. İşte bu hocam, işte bu. Lewandowski'nin vuruşuyla ikinci yarıya rakip başlıyor. Ama Maradona girdi araya. Maradona şimdi bıraktı Bellingham'a. Bellingham. Bellingham bıraktı. Maradona bıraktı. Rodrigo. Ama Rodrigo ya. Aha çok güzel. Çok güzel Bellingham. Tamam. Hakimi oyna tekrar. Patrick Vieira. Bellingham aldı. Jude Bellingham vurdu. Savunmadan sekti korner. Yaptı ortayı Maradona. Saliba ve Osimhen'e doğru Osimhen. Boşta kalan top. Bellingham aldı. Bellingham! Oliver Kahn. Klaas, Mbappe kaç kişi içinden, ah be bir sıyrılsam çok güzel olurdu ama aldı Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe olmadı. Maradona tersi gördü. Rodrigo'yu gördü. Çeviriyor Mbappe. Arka direkte gol. Kylian Mbappe. üç oldu üç. üç oluyor hocam üç. Mbappe atıyor. Yani rakip öyle bir ofansif oynuyor ki diziliş olarak öyle böyle değil. Yani bu kadar ofansif diziliş olmaz yani. Bellingham gidiyor bu arada. Bellingham istediğim pası yapamadı ama topu tekrar aldı Bellingham. Bellingham şimdi dokunuyor. Osimhen ceza alanına giriyor. Çeviriyor. Penaltı. Penaltı. Penaltı penaltı. Kim vurur hocam, kim vurur? Mbappe vurur. Kylian Mbappe. Bizi şu, şu köşe bizim Mbappe ile uğurlu köşemiz. Ama kalede de Oliver Kahn var. Mbappe geliyor. Mbappe terse mükemmel yatırıyor. Kylian Mbappe. dört oldu hocam dört. Mbappe'nin golü. Yine Maradona topun gerisinde, işaret verildi. Maradona yaptı ortayı içeriye doğru. Erling Haaland kafayla indiriyor. Rodri kontrol. Rodri kaleci. Haaland ve gol. Erling Haaland. beş oldu hocam beş. Rakip herhalde çıktı. Donduğuna göre hocam rakip çıktı oyundan. Kazandınız dedi. Rakip çıktı oyundan. Ve küme yükselmemiz kesinleşti. Allah. beşinci klasmandayız. on üç puan lazım dördüncü klasman için. Bu bölümden bu kadar olsun. Klasman serilerimiz kaldığı yerden tam gaz devam edecek. Hedefimiz zirveye ulaşmak. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın TikTok hesabını da mutlaka takip edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.